Damgala komutuyla devam edeceğiz. Bunun için gelip şöyle bir basit kutu oluşturacağım. Ve daha sonra şöyle bu parçamdan bir tane kopyaladım. Ve şöyle birazcık açı verdim. Şöyle birazcık yerini de değiştirelim. Ama şöyle çakışık olduğundan emin olun. Daha sonra geldim hazırla bölümümden damgala dedim. Ve bakın otomatikman şu hattı benim için oluşturuyor gördüğünüz gibi. Seçenekler bölümünden toleransı ve türü de değiştirebilirsiniz. Bu şu demek. Örneğin iki tane yüz kesiştiğinde bana bunu göstermesin diyorsanız buradan yüzü kaldırırsınız ve gördüğünüz gibi şu an herhangi bir alan bulamıyorum. Kenar veya kiriş ve eğrileriniz için de bu işlemi yapabiliyorsunuz. Şöyle yüz dedim. Yüzler çakıştığında dalgalama yapsın istiyorum. Ve şöyle gelip tıklarsanız tek tek veya direkt şuradan onaylarsanız şöyle şu cismimi kapatayım. Gördüğünüz gibi buraya çakışım köşelerini oluşturuyor. Onu da bu şekilde bir damga halinde yapıyor. Damgalama komutumuzu da bu şekilde kullanabiliyoruz.